Tam sarı çizgiye geliyorsun.
Hocam illa sarı çizginin üstü, sarı çizginin
Duruyorsun. Sarı çizgiye mutlaka denk gelmen gerekiyor.
hani sarı çizginin illa üstünde durmam gerekiyor.
Yani sanki uzasa sarı çizgi devam etse tekerleğin altında kalacakmış gibi olması lazım.
Hı hı. Anladım hocam.
Ama tekerleğin eğer sarı çizginin üzerine gerçekten oturmuşsa, yakın girdiyse o zaman sarı çizgi bir tık geri geçmen lazım. Soluna bakman lazım. Araç var mı yok mu diye burada. İçeri doğru giriyorsun. Çamurluğun tekerlekle kesiştiği yer var ya.
Evet hocam.
Onun bir tık üstünde duracaksın ki tam içeri girebilsin aracın.
Yani şu şekil daha var zaten hocam.
Daha var.
Bu şekil. Değil mi hocam? Biraz daha almam gerekiyor sanki.
Bir tık daha, biraz daha gir. Tamam, bu kadar.
Tamam hocam.
Bunu yakaladığın zaman, şunu yakalarsan
Tamam hocam.
herhangi bir sıkıntı olmadan direkt sarı çizginin üzerine oturuyor zaten.
Evet hocam.
Bırak girsin. Devam et. Aynen böyle. Devam et.
Şöyle.
Solda devam edeceksin. Direksiyonla oynamayacaksın. Evet. Devam et.
Topluyorum hocam şimdi.
Bu kadar.
Bu kadar.
Gördün mü? Evet. Araba bu şekilde park yapmış oluyorsun.
Tamam.
Sarı çizginin tam üstündesin.
Şu an iyi hocam.